Motor.
Motor ne alaka ya? Sanırsın film çekiyor. <laughs> Herkese merhaba. Bugünkü konumuz PlayStation 5 Dijital Edition olacak. Kutusunu açacağız. Kutu biraz yıpranmış gibi gözükse de böyle olduğuna bakmayın. Sıfır bu. Tabii canım, tabii tabii. <laughs> Hemen önce bir kutumuzu bir açalım. Siz de alırsanız eğer PlayStation muhtemelen böyle gelmeyecektir. Gelmesin abi, zaten böyle bir kutu içeriği var ya. Çünkü bunun içinde bir folyo poşetle birlikte geliyor artık, ne dersiniz. Şöyle bir çıkartalım. Şunları bir atalım şöyle. İçinde bir tane de şöyle küçük bir kutu var. Burada bir tane HDMI kablosu mevcut. HDMI. Bir tane daha var burada. Neymiş bu? Dijital Edition kullanım kılavuzu. Boş ver, Çincemiz yok. Çince öğrenecek zeka da yoktur sende zaten. İçinde bir de güç adaptörü var. Tabi bu normalde böyle eşek benziyor. Doğru. Öyle olmaz. Gelmiyor. Amerika versiyonu mu, Çin versiyonu mu artık ne dersiniz. Biz buna kafayı taktık. Buna kafayı taktık. <laughs> Döveceğiz. Bantladık. Bunları da attık. Bizim asıl konuğumuz burada. Konuğunuz çay kahve içer mi? Ha? Görüldüğü gibi. Şimdi cihazınızı temizlemek isterseniz eğer yapmanız gereken şeyler şu ızgara bölümlerini temizlemek. Şöyle göstereyim. Bu ızgara bölümlerinde mangalda yapılıyor mu? Kuzu çevirme yapalım. <laughs> Daha sonrasında şu arka ızgara bölümlerini temizlemek. Bunu da temizlemek için ne yapacaksınız? Zaten tozlu. PlayStation logosu olan bölüm var ya. Bunun sol üst bölümü. Bunu elinizle şu şekilde hafif kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra aşağıya doğru ittiğinizde bu kapak ayrılacaktır. Görüldüğü gibi. Şu şekilde de tırnakları mevcut. Bu tırnakları da kapatırken üzerine koyup kapatacağız. Neyse. Burayı temizlerken şu bölümleri temizleyeceksiniz. Fanın buradan da bir fıs fıs kompresör, artık saç kurutmasının soğuk bölümüyle de hava tutarak temizleyebilirsiniz. Diğer arka yüzeye de geçecek olursak hatırlarsınız ki PlayStation logosunun bölümü buradaydı. Yani tekrar şu bölümü tutacağız. Şöyle tuttuğumda sağ taraf. Tekrar bunu şöyle yukarı kaldırmak suretiyle havaya kaldırdım. Aşağıya çektim. Aynı şekilde tırnaklı yapı.
Bunu da bu şekilde açtığımızda fana ulaşıyoruz. Şurada hafıza yükseltmek amacıyla NVMe 2 SSD girişi bulunuyor. Şurada da fan bölümümüz var. Şuradaki vidaları açarak bu fan çıkıyor. Tekrar bunu bir saç kurutma makinesi vesaire bununla temizleyebiliriz. Neyse, bizim cihazımız temiz. O değil de abi, az önce sen ızgaralar pis demedin mi? Nerede temiz? Değil mi? Görüldüğü gibi bayağı da temiz. Neyse. Şimdi aynı şekilde geldim. Şöyle bir yaptım. Sıkıntı yok. Şöyle bir ittirdiğimde tık sesini duydum. Kapandı. Aynı şekilde PS5 logosu artık. Bunu da şöyle koydum. Aldım. İttirdim. Bunun açılımı, temizliği, her şey bu şekildeydi. Şimdi televizyonumuza geçerek bağlantıları yapalım. Hemen şöyle geçelim. Şu şekilde. Güç almak için prizimi, yani güç kablosunu prize takıyorum. Güç kablom şurada. Zahmet olacak artık, takacağım mı ben? Bayağı da yetenekliymişiz bu konuda. Şöyle tekrar gelelim. Geldim. Şuradan baktığım zaman güç girişi arka bölümdeki şu alt kısım. Geldim. Kameraman acaba neresiyle nefes alıyor? <laughs> Ya da sinirlendi mi, ne olduysa artık. Güç kablomu yönü fark etmez. Bu şekilde buraya girdim. Daha sonrasındaki HDMI girişimi şuradaki HDMI girişine bağlıyorum. Bununla işimiz bu kadar. Daha sonrasında HDMI'mizin diğer ucunu televizyonumuzda varsa eğer EARC HDMI girişine bağlamamız gerekiyor. En iyi görüntü kalitesini bu şekilde alırız. EARC girişiniz varsa eğer HDMI
Abi prize takamadım bari bunu da tak, yakınında gözünü seveyim.
girişinizi buraya bu şekilde bağlamanız yeterli olacaktır. Bunun dışında yapmanız gereken şey başka bir şey kalmıyor. Sadece PlayStation'ınızın düğmesine basarak açmak oluyor. Televizyonumuza geldik. Kontrol cihazınızın PS düğmesine basın diyor. Şöyle baktığım zaman PS düğmesine bastım. Ve bana hangi kullanıcıyla giriş yapacağımı söyledi. Ve cihazım açıldı.
PlayStation'ınızın kurulumu bu kadar kolay. Siz de bu şekilde kurulumunuzu yaparak keyifle oyun oynayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.